Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün çarşamba. Saat şu an kaç hiçbir fikrim yok. Baktım saat birmiş. Ve ben kalktım, duş aldım, kahvaltımı hazırladım. Şimdi kahvaltımı yapacağım. Kahvaltımı yaparken de Manifest Girls izleyeceğim. Bugün Eşref yerine farklı bir şey izleyeceğim. Ve kahvaltımı yaptıktan sonra yavaş yavaş çalışmaya başlarım artık. Size kahvaltımı göstereyim. Bence çok güzel duruyor. Arkadaşlar tam şu anda yeni bir bilgi öğrendim. Haftaya salı günü olacak sınav. Yani benim bugün çalışacak olacağım sınav yirmi altı Ocağa ertelenmiş. Pazartesi oluyor galiba. Benim yirmi birinde sınavlarım bitiyordu. Rahattım ya. Şunları uzatıp uzatıp durmayın artık. yirmi birinde olacak olan sınavım ise yirmi ikisine alınmış. Bu iyi oldu çünkü yirmisinde olan fen sınavım yirmi birine alınmıştı. Aynı gün olmamış oluyor ama ya ekonomi üzdü biraz. Bayağı bir. Ama aynı zamanda mutlu da oldum. Çünkü bugün belki ders çalışmama gerek olmaz. Çok mutlu olurum eğer öyle bir şey olursa. E, çalışırım ama ekonomiye çalışmam yani. Daha ona iki hafta var. Dosya bir de fene çalışırım çok az. Neyse şimdi size kahvaltımı göstereyim. Şöyle bu şekilde iki çırpılmış yumurta, beş çeri domates. Bu sefer tatlı içeri dedim. Karabuğday ekmeği, cottage cheese ve şekersiz reçel. Yanına da tabii ki klasik Türk çayı. Şimdi ben bir kahvaltımı yapayım. Sonra direkt ders çalışmaya başlarım diyordum ama biraz uzanırım. Sonra ders çalışmaya başlayınca yine kamerayı açarım. Saat şu anda iki buçuk. Ben ikide ekonomi ödevim vardı. Onu yaptım. Yarım saat sürdü. Ve bu şekilde. Saat üçe kadar birazcık daha dinlenirim. Ondan sonra birazcık fen falan çalışırım. Feni çalışayım. Dosa çalışayım. Zaten ikisi de ya feni çalışmak için çok heyecanlıyım. Çünkü çok sevdiğim bir ders. Dos da sıkıcı ama çok kolay. Onun için ondan da keyif alırım yani biraz. Sonra ise video editleyeceğim. Yüksek ihtimalle zaten ben bunları yaparken yemek vakti gelmiş olur. Yemeğimi hazırlarım. Ondan sonra video editlerim. Evet arkadaşlar merhaba. Saat şu anda üç olmak üzere ve ben tekrardan maillerimi okurken şunu fark ettim. Ekonomi sınavı yirmi altısına alınmamış. Ekonomi sınavının make-up sınavı yirmi altısına alınmış. Yani sınav hala yirmisinde olacak. Bu bilgi şu anda beni üzdü. Çünkü bugün full yatmayı planlıyordum ve çok sevinmiştim ama çalışmam gerekecek. Ama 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 galiba kümülatif değil. Geçen sınavın konuları yok. Onun için mutluyum. Bir on dakika daha uzanırım. Sonra çalışmaya başlarım. Şimdi ekonomiye çalışmaya başlayacağım. Ekonomide toplam yedi adet chapter var. iki tane böyle soru playlisti var. Ama hocanın attığı mailde altı tane chapter var. Onun için chapter'ı izlemeli miyim, izlememeli miyim bilmiyorum. Yani yine de ben kendimi güvence altına almak için izleyeceğim. Notunu da alacağım. Fakat yüksek ihtimalle sınavda çıkmayacak. Ama ben yine de izlemiş olayım çıkarsa. Şimdi bugün iki tane playlist izlemeyi düşünüyorum. Ki sonrasında hem fen sınavım var hem o D O S sınavı var. Sıkışmasın. Onun için böyle her gün iki tane playlist izleyip konulara çabuk çabuk bitirip sonra sadece soru çözümüne vakit bırakmak istiyorum. Öyle bu şekilde şimdi başlayayım.
Evet arkadaşlar, saat altı buçuk oldu ve ben sadece bir tane video izleyebildim. Yani sadece bir tane playlist bitirebildim. İki tane bitirmeyi planlıyordum. Şöyle şu kağıdı yazdım, bir de şurasını. Bir yarım saat kırk dakika falan çalışamadım o süre içinde. Onun için bu kısmı yetiştiremedim ama bugün belki yapmam bile. Çünkü ben bu playlist beni o kadar yordu ki. Yani ilk iki videosu okeydi ama geri kalan videoları ve sorular beni çok zorladı ve yordu. Onun için yapar mıyım bilmiyorum çünkü daha fene ve dosa da çalışacağım ve daha video editleyeceğim. İlk bu şu üçünü yapacağım. Sonra saate göre falan. Belki bu videoyu da yani playlisti de izlerim ama hiç sanmıyorum. Çünkü zaten saat altı buçuk oldu ve ben daha yemek hazırlayacağım ve yiyeceğim. Daha markete eksikleri almaya çıkmam lazım. Onun için daha da konuşmadan şimdi markete gideyim, eksikleri alayım. O şekilde yemeği hazırlayayım, yiyeyim. Ondan sonra tekrardan çalışmaya masa başına oturacağım. Şimdi yemeğimi yedim. Sonra birazcık uzandım falan. Şimdi fene çalışacağım. Şöyle şu şekilde üç tane slayttan sorumluyuz. Her gün bir slide olmak üzere buraya not çıkartacağım. Bu slayttaki bu elli sayfanın özetini çıkartıp buraya yazacağım. Bunu bitireyim. Ondan sonra D O S kısmına çalışacağım. Şimdi saat on bir ve şöyle beş sayfalık, niye açılmıyor? Ha. Bir slide hazırladım ve bu sadece dediğim gibi bir slide, iki slide daha var. Yani on beş yirmi sayfa falan olur herhalde ama tabii ki bu yazdıklarımın hepsi çıkmıyor. Bu çok detaylı bir yazım. Bunun çıktısını aldıktan sonra üstüne highlightlayarak tekrardan okuyacağım. Öyle tam oturmuş olacak. Şimdi ise şu D O S sınavına çalışacağım. Böyle dokuz tane bitirmemiz gereken kısımlar var. Ben sekizincideyim. dokuzuncu da bitsin. Sonra hepsinin özeti olan bir kısım hazırlayacağım. Bugün değil yani, ileride. Evet arkadaşlar merhaba. Bugün Perşembe ve saat beş olmak üzere. Sabah doğru düzgün video çekemedim çünkü sabah onda nüfus müdürlüğünde randevum vardı. Sürücü belgesi çıkartmak için ona gittim. Oradan çıkışta babamla bir kafeye oturduk ve çalıştık. İlk fene çalıştım, bitirdim. Onu zaten size çektim. Sonra ekonomiye çalışmaya başladım. İşte bunda bitmesine bir yarım saat, bir saat falan kaldı. Böyle bir yarım saat falan kalmışken işte babam ben gidiyorum dedi. Ben de eve geldim. Şimdi bu kalan kısmı burada bitireceğim. Ondan sonra yemek yiyeceğim. Ondan sonra video editlerim ve dosa çalışırım belki. İnanılmaz yoruldum. Yani aralıksız dört saattir falan ders çalışıyorum. Çok yoruldum. Açı şu artık hemen bitsin de yemek yiyeyim diye <laughs> bekliyorum. Evet arkadaşlar, herkese günaydın. Günaydın diyorum ama saat bir buçuk. Şimdi bu videoyu şu anda başlatmamın sebebini söylüyorum. Ben normalde bugün dokuz buçukta kalktım. Sabah nüfus müdürlüğünde randevum vardı pasaport çıkartmak için, ona gittim. Sonra geldim, tatlı patatesten brownie yaptım kahvaltı için. Böyle fotoğrafını koyarım. Çok iç açıcı durmuyor ama tadı o kadar güzel oldu ki. Yemin ederim şekerli brownie gibi değildi tadı ama normal şekerli kek gibiydi. Tadı aynı şeye benziyordu. Şu top kekin böyle küçük muffinleri oluyor ya. Aynısıydı. Bayağı güzeldi. Onu yaptım, ondan yedim falan. Öyle anca masa başına oturabildim. Yani kahvaltı yaptım, on dakika TikTok'a baktım.
Bakmadım. Çalışmak için şimdi oturdum. Ve şimdi ekonomi çalışacağım. Bu arada demiştim ya bir tane chapter var, var mı yok mu emin değilim, hocaya sormam lazım. Onu sordum, bu chapter dahil değil dedi. Yani sadece dört tane chapter kaldı ve her gün iki tane chapter yap izleyeceğim. Yani yarın bitiyor demek oluyor. Yani bugün bir tane izlersem de pazar biter. Ama bugün iki izlesem kendim için iyi olur. Bakalım duruma gidişatına göre. Arkadaşlar merhaba. Ders çalışıyordum. Bir anda bir kargo geldi. Ve gelen kargoya bakın. <gasps> Ehliyetim gelmiş. Dün başvurdum. Bugün nasıl gelebilir? Yalnız bu vlog da yok yok ha. Sınava girme günüm var. Ehliyetimi almak videom var. <laughs> Neyse şimdi ben çalışmaya devam ediyorum. Evet arkadaşlar merhaba. Saat şu anda beş. Ben ekonomiye çalışmayı bitirdim. Saat altıda yemek yapacağım. altıya kadar ise fen çalışacağım. Yatağa geçtim çünkü bilgisayardan çalışıyorum sadece. Onun için masada oturmama gerek yok. Evet arkadaşlar herkese merhaba. Bugün cumartesi günü ve saat şu anda dört. Ben yeni ders çalışmaya başladım çünkü yani bir on beş yirmi dakika falan oldu. Sabah zaten on iki buçukta falan uyandım. Kahvaltı masasından kalkmamız herhalde iki buçuk üç falandı. Öyle bir saatte dolap falan temizliği yaptık. Onun için şimdi anca oturabildim. Zaten dün fen çalışmasını bitirdim. Yani not almayı bitirdim. Sadece o yazdığım notu ezberlemem lazım. Bugün de ekonomide bu izleyeceğim videoları bitiriyorum. Sonra full bu yazdığım notları okuyup soru çözeceğim. Öyle bugünkü planım bu ekonomi videolarını bitirip bir saat falan kaldı. Bitirip notlarını almak. Akşam Dost'ta son bir izlemem gereken playlist kaldı. Onu bitirmek ve çıktısını alabilirsem şu fen için hazırladığım notun çıktısını almak. Çünkü bilgisayardan daha çok böyle okuyarak çalışınca kağıttan yani daha iyi anlıyorum. Bir buçuk saat falan şunu çalışıp bitireceğim ekonomiyi. Sonra zaten ben dışarı çıkmam lazım. Artık ehliyetim olduğu için kendim arabayla dışarı çıkabilirim. Yüksek ihtimalle bir matbaacıya çıkacağım onun çıktısını almak için. Evet arkadaşlar merhaba. Şu anda saat dokuz. Ben akşam dışarı yemek yemeye falan çıkmıştım. Şimdi döndüm ve şu Dost'taki son playlisti izliyorum. Sonra ise bundan bir önceki atacağım videoyu editlerim. Çünkü neredeyse iki haftadır video atmıyorum. Çoktan video atmış olmam lazımdı ama videoyu bir türlü editleyemedim sınavlardan dolayı. Onun için bu akşam editleyebildiğim kadar editleyeceğim. En geç yarın atmaya çalışacağım. Evet arkadaşlar herkese merhaba. Bugün pazar günü ve ben saat yine dörtte açıyorum. Hep aynı saat, her gün aynı saatte açıyorum videoyu. Tüm gün dışarıdaydım. Sabah erkenden kalktık, kahvaltıya gittik ailemle. Sonra kahve içmeye gittik. Sonra arabayı şarj etmem gerekti. Bir yarım saat orada bekledim falan filan.
Onun için anca masaya oturabildim. Şimdi bildiğiniz gibi ekonomide not çıkarmayı bitirdim. Bütün videoları izledim. Onun için şimdi bugün bütün bu yazdıklarımı en baştan sonuna kadar okuyacağım. Ondan sonra bu fen için yazdığım not, onun çıktısını aldım. Bunun da hepsini baştan sona okuyacağım. Ondan sonra şu D O S için olan videolarında böyle özetini herhalde onu da bir Word'e falan çıkartırım. Öyle onları yapacağım. Belki vaktim kalırsa bununla ilgili sorular çözeceğim ama kalır mı bilmiyorum. Hani kalmasa da zaten yarın full soru çözeceğim yani. Şimdi saat altıya çeyrek var. Ben ekonomi notlarımı okumayı bitirdim ve şimdi fen notlarımı okumaya başlayacağım. Bu arada şu bilgiyi öğrendim. Ekonomi sınavım salı günü yerine çarşambaya alınmış. Yani yarın değil, salı günü geri yurda döneceğim. Onun için aslında birazcık daha rahatladım diyebilir. Onun için herhalde bugün ekonomi sorusu çözmem, yarın çözerim. Ama bu şekilde. Zaten benim bunu okumam yemek saatine falan denk gelir diye düşünüyorum. Bunu okurum, yemek yerim, sonra şu D O S için özet çıkartırım. Ve arkadaşlar saat şu anda yedi ve bu fen notlarının hepsini böyle altını çizmeyi falan not almayı bitirdim. Şimdi bir üstümü değiştireceğim, yemek yiyeceğim. Sonra akşam o D O S'un özetini çıkartacağım. Evet arkadaşlar merhaba. Şimdi saat üç buçuk. Çünkü bugün zaten bir, bir buçuk gibi falan kalktım. Kalktım, sonra direkt kahvaltımı hazırladım ve bitirdim. Şimdi masa başına oturdum. Bugün yapacaklarım: ekonomi için çıkmış final sorularını çözeceğim. İki tane sınav var. iki bin yirmi iki, iki bin yirmi üç. İkisinde de toplam seksen soru falan var. Bugün bu çıkmış final sorularını çözeceğim. Yarın ise hocanın örnek attığı üç tane final vardı. O üç finali çözeceğim ve yani ekonomi çalışmam bitmiş olacak. Sadece bu yazdığım notları okurum tekrardan. Bugün işte bu iki tane çıkmış finali çözeceğim. Sonra şu fen için çıkarttığım notu tekrardan okuyacağım. Fende çözebileceğim örnek soru tarzı bir şey yok. Onun için tek yapabileceğim bir şey bu yazdıklarımın inciğini cincini ezberlemek. Onun için tekrardan okuyacağım bugün bunu. Zaten okumam en az bir saat, bir buçuk saat falan sürüyor. Çünkü çok detaylı okuyorum. Hemen okuyup geçmiyorum yani sindirmek için. Son olarak ise akşama doğru dediğim gibi D O S'un özetini çıkarıyorum. Yarısını çıkarttım, diğer yarısı kaldı. Onu da çıkartacağım. Yani şöyle bir tane playlistteki bütün metinleri alıyorum. ChatGPT'ye atıyorum. Bunu bana özetlet diyorum. Bana üç dört cümleyle özetliyor kocaman playlistte. Çünkü çok önemli bir sınav değil aslında. Hani yetmiş alınca geçiyorsun. yetmişin altında alınca kalıyorsun. Bunun düşüncesi biraz beni korkutuyor ama bu demek oluyor ki inanılmaz kolay olacak sınav. Onun için böyle her konunun böyle kısa özetini istiyorum ChatGPT'den. Ona öyle çalışmam yeterli olur. Şimdi şu ekonominin çıkmış sınavlarını çözeyim. Herhalde bu üç saatimi falan alır zaten. O şekilde şimdi başlıyorum. Şimdi iki bin yirmi iki finalini bitirdim ve yani bence gayet okey bir not. Yani tabii ki daha iyi olabilir ama ilk çözdüğüm final ve ilk çözdüğüm yani soru olduğu için bu konular hakkında bence okey. kırk üç soru vardı. kırk üç soru üstünden otuz iki yaptım. Ama hoca kırk üstünden hani ayarlıyor. Yani kırk üstünden de yaklaşık otuz puan falan oluyor. Ama yani yüz üstünden neredeyse yüzde yetmiş falan. Ki gayet okey. Çünkü geçen sınav yüz üstünden yaparsak yüzde elli yedi gelmişti. Onun için elli yediden yetmişe çıkmış. Bence güzel gayet. Şimdi iki bin yirmi üç finalini çözeceğim. Ondan sonra onun da bir puanını hesaplayacağım bakalım. Yani benim bu sınavki hedefim seksenin altında yapmamak. Çünkü dediğim gibi geçen sınavım elli yedi idi. Hani o yüzde otuz etkileyecek, yüzde yani on yedi buçuğa falan tekabül ediyor. on yedi on sekiz falan. Yani bir on iki puanım en az kırılacak. Onun için bunda çok puan kırılmasını istemiyorum. Ödevlerim de yüzde seksen beş falan şu anda. O da yüzde otuz üstünden ayarlanacak. Yani kaç oluyor bilmiyorum. Ondan da az puan kırılır. Yani bundan da az puan kırılsın. Anlatabildim mi bilmiyorum. Onun için bunda böyle yüzdelik olarak bakınca seksenin altında yapmamak istiyorum. Yani kırk üstünden en az otuz beş falan yapmak istiyorum. Bu şekilde bakalım. Ama daha yarın da çalışacağım. Bugün de şimdi daha soru çözeceğim. Onun için oturtabileceğimi düşünüyorum. O şekilde şimdi iki bin yirmi üçü çözmeye başlıyorum. Ee, evet arkadaşlar. <laughs> Şimdi ikinci finali bitirdim. iki bin yirmi üç finalini. Çok zordu ama bu kadar da kötü yapacağımı düşünmüyordum. Bir öncekinde yetmiş yapınca giderek artar diye düşünüp sevinmiştim ama kırk bir soru vardı. on sekiz doğrum var. Yani kırk üstünden on yedi buçuk falan oluyor. Ve yüzde kırk üçe tekabül <laughs> ediyor. Yani geçiyorum. otuz almam lazım en az geçmem için ama hayır, yani bunu kabul etmiyorum. Böyle bugün bir yetmiş bir tane de kırk üç ile ekonomi çalışmayı kapatıyorum. Ve saat altı oldu arkadaşlar. Hatta altıya on üç var şu anda. Ve ben üç buçuktan beri çalışıyorum ve doğru düzgün mola vermedim hiç. Onun için çok yoruldum. Şimdi bir yarım saat, bir saat dinleneceğim. Sonra yemek yiyeceğim. Ondan sonra ekonomiye çalışmak için falan tekrardan masa başına otururum. Ekonomi mi dedim? Fena çalışmak için. Evet arkadaşlar merhaba. Saat şu anda dokuza çeyrek var ve çıkarttığım fen özetine çalışacağım. Dün zaten böyle highlightlamıştım birkaç kısmı. Oraların üstüne daha çok duracağım. Sonra şu dosya için özeti çıkarırım ve bugünlük bu kadar. Evet arkadaşlar, saat şu anda onu çeyrek geçiyor ve ben fen özetini bir kere okudum ve şu dosya içinde böyle özet çıkarmayı bitirdim. beş sayfa oldu. Yani dört ve çeyrek <laughs> denilebilir. Bugünlük bu kadar, daha bir şey yapmam. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün sizi uzun zamandır görmediğiniz bir açıya getirdim. Geri yurttayım. Çünkü çarşamba ve perşembe sınavım var. Onun için yurtta kalmam gerekiyor. Şu anda saat dört. Okula anca gelebildim. Yol malum biraz uzak. Ve bugün ekonomide sadece bir tane çözmem gereken sınav kaldı. Onun dışında daha çözmem gereken bir şey yok. Hocanın attığı örnek sınavlar da zaten çıkmış sınavlarmış. Ben zaten dün çıkmış sınavları çözdüm. Sadece iki bin yirmi dördü çözmemiştim. Onu çözeceğim. O kadar. Sonra bir de notlarımın tekrardan üstünden geçerim. Belki iki bin yirmi üçü tekrardan çözerim. Çünkü bayağı bir kötü not almıştım. Yani yanlışlarımı daha iyi kavrarım diyeyim. Öyle ilk olarak ama sadece şu sınavı çözeceğim. Sonra bir yemek söylerim, yemek yerim. Ondan sonra akşam Notları okurum. Aynı zamanda feni de okurum. Bugün DOS'a çalışmayacağım. Yarın fen sınavım bittikten sonra akşam çalışırım. Bir de sınavım ikide. Saat on ikide bir ve ikide vardı. Bilerek en geç olan saati aldım ki sabah erkenden kalkıp çalışayım. Çünkü diğer sınavlarımın bir gün önce olduğunu biliyordum. Hani sıkıştırmayayım onu diye. Onun için yüksek ihtimalle dokuz on gibi kalkıp sınav sabahı çalışacağım yani. Öyle o şekilde. Şimdi şu iki bin yirmi dördün çıkmış final sorularını çözeyim. Sonra yemek söyleyeceğim. Evet merhaba. Saat şu anda beş buçuk ve ben sınavı bitirdim. Kontrol de ettim. Yine çok kötü geldi ya. kırk üstünden on dokuz yaptım. Yani yüzde kırk yedi buçuk oluyor. Bu hiç şey değil. İki gündür kırk küsür yapıyorum yani. Ama dünkü sınavda pek öyle yapmamıştım. Bu sınavda doğru yaptığım sorulara bile baktım. Yani çözümüne falan filan. Şimdi bir yemek yiyeyim. Ondan sonra dünkü kırk yaptığım sınavda da aynısını yapacağım. Her soruyu tekrardan bir bakacağım. Ondan sonra dediğim gibi o çıkardığım notları okuyacağım falan. Sabah yüksek ihtimalle sınavdan önce çalışamam yani. Sadece bir yarım saat falan notları okuyabilirim. Onun için akşamdan tamamen oturtmuş olup öyle uyumam lazım. Bugün fen çalışmam herhalde. Çünkü fenin biraz oturduğunu düşünüyorum. Zaten çoğu bildiğim şeyler. Yarın zaten sınavım on birde bitiyor. Akşam sınavım altıda fen. Arada böyle bayağı büyük bir boşluk var orada. Yeterince çalışırım fen için. Öyle şimdi bir yemek yiyeyim. Ondan sonra ekonomiye çalışmaya devam edeceğim. Evet arkadaşlar merhaba. Saat şu anda dokuz çeyrek geçiyor. Ben ekonomi çalışmayı bitirdim. Dün düşük yaptığım sınavdan yani onu tekrardan çözdüm. Notları okudum. Şimdi film izliyorum. Now You See Me izliyorum. Yani Sihirbazlar Çetesi. İzlemiştim ama yeni film çıktığı için en baştan izlemeye başladım tekrardan. Birinci filmindeyim. Ve böyle hurma arası şekersiz bitter çikolata koydum. Böyle küçük bir atıştırmalık giderse canım çekti. Öyle bunu yerken filmi izleyeceğim. Sonra çok da geç olmadan yatarım. Çünkü yedi yedi buçuk gibi kalkacağım. Evet arkadaşlar herkese günaydın. Saat şu anda sekizi on geçiyor. Ben yedi buçukta kalktım ve görebildiğiniz gibi hazırlandım. Şimdi ders çalışmaya başlayacağım fakat size bir şu manzarayı göstermek istiyorum. Gerçekten inanılmaz. Yani daha demin daha da yoğundu. Şuralar full tuputuruncuydu. Ama ben hazırlanıp gidip çekene kadar birazcık geçti. Ama olsun. Şimdi detaylıca yine bir şu notlarımı okuyacağım. Okurken aklıma bir soru takılırsa ChatGPT'ye falan sorarım. Eski sınav sorularının üstünden geçer miyim bilmiyorum. Belki tekrardan geçerim. Öyle. Sonra sınava gideceğim. Ve arkadaşlar o kadar üşüyorum ki yok böyle bir şey. Uyandım. Ayağa kalktığımdan andan beri tir tir titriyorum. Makyaj yaparken üstüme battaniye aldım. Yok yani geçmedi bir türlü, üşümem çok soğuk. Şimdi dokuzu beş geçe eve çıkıyorum. Evet arkadaşlar herkese merhaba. Saat şu anda bir. Sınavım on birde bitti. on bire beş geçe falan. Şöyle örnek sınavlarda yaptığım gibi yaptım. Ama nedense sınavdan bir gün önce çözdüğüm sınavda kırk aldıktan sonra sonraki gün nasıl seksenin altında almamayı hedefledim bunu bilmiyorum. Şöyle kırk soru var. En düşük yirmi bir alırım En yüksekte yirmi yedi alırım bence. Yani yüzde altmış falan gelir herhalde. Olsun yani, olmayan olmuyor ki, belki daha iyi gelir. Sınavdan sonra çıktım, kahvaltı yaptım. Sonra bir saat mola verdim ve şimdi fene çalışacağım. Sınavım altıyı çeyrek geçe. altıya çeyrek kala odadan çıkarım. Zaten beş dakika uzaklıkta bir yerde. Ama yine de yarım saat erkenden orada olmuş olayım. Daha beş saat var sınava ve ben bunu iki kere okusam bence yeterli olur. Ama yine de ben bunu bir kere okuyayım. Sonra bir saat daha mola vereyim. Çünkü şimdi üç kere okuyup bıraksam sınavı daha iki saat falan kalmış olacak. O da en az yani. üç saat boyunca böyle boş boş oturacak mıyım? Onun için çıkmadan bir saat önce bir en son kez okurum. Şimdi de bir iki kere falan okuyacağım. Öyle o şekilde. Saat altıya kadar yani bir üç kere falan okuyacağım. Çünkü okumak dışında başka ne yapacağım bilmiyorum. Örnek çözebileceğim soru falan yok. Öyle o şekilde. Yüksek ihtimalle sınava çıkarken geri açarım. Evet arkadaşlar merhaba. Şimdi size bir açıklamayla geldim. Açıklama değil de bir şey söyleyeceğim yani. Academic Writing dersimin sınavının sonucu açıklanmış. Şükürler olsun. Yani şakasız bir ay falan geçti sınavın üstünden. Normalde geçen çarşamba açıklanacaktı. Bir hafta geç açıklandı ama olsun, geç olsun güç olmasın. Ve seksen bir almışım. Yani bence güzel yazdım. Ben seksen beş falan bekliyordum. Çünkü geçen sınav bu kadar iyi yazmadım ve yetmiş yedi aldım. Bu arada hala sistemde altmış üç gözüküyor. Kafayı yiyeceğim. Sınavın üstünden neredeyse iki aya geçti. Hocaya şu an üçüncü mailimi falan attım artık <laughs> değiştir diye. İnşallah sistem kapanmadan değiştirir. Çünkü yirmi altısında mı ne sistem kapanıyor galiba ya da öyle bir şey. Onun için lütfen sistem kapanmadan değiştirsin notumu artık. Neyse yani gayet kafi, okey. Zaten sınavdan önce bir girdim baktım. Ya sabahki ekonomi sınavından önce. Normalde yazmıyordu. Midterm iki diye eklemiş oraya. Dedim kesin bunu eklediyse her an sınav notunu girebilir ve girmiş. Evet bu şekilde. Şu anki tek isteğim şu sınav notumun artık sistemde değiştirilmesi. Çünkü arkadaşlar düşük bir fark da değil. on dört puan fark. Bayağı bir etkiler. Öyle o şekilde saat şu anda iki. Bunu bir kere okudum ve bayağı bir şey. Neredeyse hepsini ezberlemişim. Ve şimdi bu dosyayı ChatGPT'ye atacağım. Diyeceğim ki bana buradaki konular hakkında bayağı bir soru oluştur. otuz kırk tane soru oluştur bana diyeceğim. O soruların hepsini çözeceğim. Çok yüksek bir sonuç yaparsam sadece beş gibi çıkmadan önce bir kere daha okurum, o kadar. Baktım kötü, bir kere daha okurum şimdi. Evet arkadaşlar merhaba. Saat şu anda üç ve ben neredeyse yüz otuz soru falan çözdüm. Hatta belki daha fazla. ChatGPT ile ve hepsinin ortalaması herhalde yüzde seksen beş seksen altı falan yapıyor. Geçen sınav bonus sorularla beraber seksen yedi almıştım. Bunda hiç bonus olmadan seksen beş seksen altı diyor. Yani ChatGPT'nin sorduğu gibiyse, ama ChatGPT'nin sordukları dışında başka ne sorabilir gerçekten bilmiyorum. Çünkü direkt özetin olduğu belgeyi ChatGPT'ye attım ve onun üstünden sorular oluşturdu ve çözdüm. Yani ondan işte seksen beş seksen altı aldım. Bonuslarda belki doksanı görürüm. Bilmiyorum. Üniversitede bir sınavdan doksan almış olmak istiyorum ya. Şu ana kadar en yüksek notum seksen yedi. Şimdi beşe kadar biraz uzanır dinlenirim. Belki bu videoyu editlerim. Daha hiç editlemeye <laughs> başlamadım.
Ve bir hafta sonra falan atmam lazım. Evet, onun için belki bu videoyu editlerim iki saat boyunca. Sonra beşte bir özeti baştan sona detaylıca tekrardan okuyacağım. altıya çeyrek kala falan odadan çıkacağım. Arkadaşlar şimdi bütün videoları iMovie'ye yükledim ve görüyor musunuz kaç saat yazıyor? üç saat yazıyor. Ben bunu nasıl bir saatin altına indireceğim? İnanılmaz sıkıntı. Duruma göre vlogu ikiye bölmem gerekebilir. Ama nereden böleceğim onu da bilmiyorum. Bayağı bir tatsız oldu bu. Ve daha bu akşam çekeceğim. Yarın sabah da çekeceğim. Yani en az bir on beş dakikalık daha görüntü eklerim herhalde. İnşallah editleye editleye bu en az iki saat <laughs> azalır. Bakalım. Yani şu anda video izliyorsunuz. Kaç saat? Evet arkadaşlar merhaba. Saat şu anda dört buçuk. Ben normalde beşte çalışmaya başlayacaktım ama bu sadece notları okusaydım da. Şimdi nedense sadece iki saat <laughs> dinlendim diye her şeyi unutmuşum gibi hissediyorum. Onun için ilk yine ChatGPT ile bir test çözeceğim. Ya zaten bir sürü soru sordu. Daha ne soracak bilmiyorum ama farklı sorular <laughs> sor diyeceğim. Ondan sonra notu da okurum ve çıkarım. Evet, saat şu anda altıya on var ve ben çıkıyorum. Bayağı bir iyi hazırlandığımı düşünüyorum. doksanın altında almayı hedeflemiyorum ama göreceğiz. Evet arkadaşlar merhaba. Şimdi sınavdan çıktım, odaya geldim ve size birazcık sınav hakkında konuşacağım. Ben sınavdayken sınavın kötü geçtiğini düşündüm. Yani kötü derken yetmişin altında gelmez. O kadar kötü değil. Hatta yetmiş beşin altında gelmez ama geçen sınava göre daha kötü geçti diye düşündüm. Ondan sonra sınavdan çıktım ve takıldığım neredeyse bütün soruları doğru yapmışım. Aklıma gelmeyenleri bir bakamadım işte. Hesaplamalarıma göre en düşük seksen alıyorum. En yüksek yüz iki <laughs> falan. Bonus sorular da vardı. Ama yok ya, bence doksan falan gelecek. doksan bir doksan iki gibi düşünüyorum. Bakalım inşallah doksan üstü gelir. Ama geleceğini düşünüyorum ya, bilmiyorum. Göreceğiz. Yüksek ihtimalle açıklanınca bu videoyu yüklemiş olurum. Ama bir tane short yüklemeyi planlıyorum. Böyle tahminlerim ve sonuçlarım diye. Eğer bu videoda olmazsa o videoda olacaktır sınav sonucum. Evet arkadaşlar merhaba. Saat şu anda on buçuk ve ben böyle beş sayfalık bir özet çıkarmıştım. Böyle bunu okuyacağım. Bir de sistemde iki tane izlemem gereken video var. Biri yetmiş dakika, biri kırk dakika. Ama iki x'te izleyeceğim. Onun için bir saat etmiyor yani. Ama onları yarın izleyeceğim. Bugün sadece bunu okuyacağım. Yarın dokuz buçukta falan çalışmaya başlarım diye düşünüyorum. Yani üç saat çalışmak için vaktim olacak. Daha hiç çalışmadım bu sınavı. Sadece şunun özetini çıkarttım da dersleri dinlemiştim. Ama onlarda da yani ne kadar şey dinledim. Ama yine de üç saat çalışmanın yeterli olacağını düşünüyorum. Dediğim gibi sadece yatmadan önce bir bunu okuyacağım. Çünkü yatmadan önce eğer bir şey okursanız sabah onu bayağı iyi hatırlayarak uyanıyormuşsunuz. Ki bence doğru. Onun için bir kere de olsa bir okuyayım. Öyle. Sonra sabah kalkınca tekrardan çalışacağım bu sınava. Ya bunun tek sıkıntısı yetmişin altında alınca kalıyorum. Yani bu bence çok kolay olacak demek. Ama yine de hiç dersini almadığım bir şey. Bir bilgim yok doğru düzgün. Onun için o şekilde bu çıkarttığım özetlere çalışacağım. Evet arkadaşlar herkese günaydın. Bugün bu vlogu son kez açıyorum. Saat şu anda on. Ben dokuz buçukta kalktım ama işte biraz uzandım ettim falan. Şimdi şu dediğim iki tane video var ya, videoları izleyeceğim. Bir saatimi falan alır. Ondan sonra şu özet çıkardığım kağıttaki shortcutları ezberleyeceğim. Çünkü sadece oradaki shortcutlar sıkıntı. Öyle o şekilde sonra hazırlanırım. Kahvaltımı yaparım. Çıkarım. Bir de sınav nasıl olacak cidden hiçbir fikrim yok. Yani şıklı olacağını biliyorum ama sorular nasıl, zorluğu hiçbir fikrim yok. Onun için Benim sınavım ikide, on ikide giren bir arkadaşım var. on iki buçukta bitiyor sınavı. Çıkar çıkmaz soracağım nasıldı, zor muydu falan. İnşallah zor demez, <laughs> bilmiyorum. Neyse şimdi şu videoları izleyeyim.
I'm going to do since I want to keep the first column.
Evet, şimdi saat bire çeyrek var ve ben hazırlanıyorum. Kışın diye mi bilmiyorum ya da stresten mi? Zaten stres olunca böyle çenem full sivilce oluyor. Onun hakkında konuşmuyorum ama. Yüzümün özellikle buraları o kadar çok kurudu ki yani yanaklarım direkt genel olarak kupkuru. Da alnım da öyle. Zaten ellerim böyle görebiliyor musunuz? Buralar böyle yara oldu. Böyle kışın egzama mı oluyor bilmiyorum. Her yerim o kadar çok kuruyor ki. Nemlendirici sürüyorum. otuz saniye sonra hepsi emiliyor. Böyle yoğun bir nemlendirici almam lazım. Bu arada saat on ikide giren arkadaşımla konuştum. Dedi ki kesin kaldım. Ben stres olmadım değil. Çünkü herkesin geçebileceği kadar kolay bir sınav olacağını düşünüyordum ben. Geçme puanı yetmiş olunca ama dedi ki yok yani çalıştığım hiçbir yerden gelmedi. Bir stres oldum. Ama dedi ki full Excel sordular dedi. Böyle Excel'in fonksiyonlarını sormuşlar. Benim de sabah izlediğim video full oydu. Onun için onun hakkında bilgim var biliyorum yani. Ama neredeyse full ondan sordular dedi. Bizim sınavımız onunkiyle farklı olacak. Günde bugün üç tane saat var. Üçünde sınav farklı olacak tabii ki. Onun için bizimki nasıl olur bilmiyorum. Onunla çalıştığım için bu Excel fonksiyonları dışındakilerde aslında ne kadar iyiyim bilmiyorum. Hani bu sınav bize <laughs> denk gelmiş olsaydı belki daha iyi olurdu. Ama bilmiyorum yani. Çıkınca göreceğim. Bu dersi pek önemsemiyorum çünkü bir kredilik ders ve G P A'yı etkilemiyor galiba. Onun için o açıdan da iyiyim. Öyle o şekilde ben hazırlanayım. Çıkarken yine kamerayı açarım. Ve evet, şu anda saat bir buçuk ve çıkıyorum. Biraz daha geç çıkardım ama bina çok uzak. Hem de bilgisayarda bir işlem yapacağımız için beş on dakika erkenden giriş yapmamız gerekebilir bilgisayara. Onun için de biraz erken çıkıyorum aslında. Yani bakalım göreceğiz nasıl geçecek. Son sınavım, onun için çok mutluyum. Bir de bu kazağı dün giydim bugün neden giyiyorsun diyecekler için en kalın kazağım şu anda bu. Dışarısı soğuk ve şimdi bunu giyip eve gideceğim ve kirli yatacağım. Onun için de giyiyorum kirli yatmak için. Şimdi gelin çıkalım son sınavıma. Herhalde bu kadar valiz sesi burada hiç duymamıştım. Dün özellikle en az on tane falan valiz sesi duydum burada. Bugün de bayağı ses geliyor. Herhalde insanlar cidden sınava valizleriyle falan gidiyorlar. O şekilde şimdi çıkıyorum. Evet arkadaşlar merhaba. Bugün dokuz Şubat, yani bahar dönemi başladı ama ben bu videoyu daha yeni atıyorum. Kusura bakmayın, anca yani cidden editleyip atabildim. Ve bu video full konuşma olmuş. Ben böyle olduğunu cidden bilmiyordum. Böyle olduğunu bilseydim ilk video eklerdim diyeceğim ama yarım saatte ekleyip videoyu bir buçuk saat yapacaktım. O da tatsız olacaktı. Bilmiyorum yani. Ama atacağım diye söz verdiğim için bu ikinci partı da atıyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Bu arada bu son girdiğim sınavdan geçtim. Dosttan yani geçtim. Onun için mutluyum. Diğer sınavlardan kaç aldım merak ediyorsunuz. Bu videoyu attıktan sonra bir short atacağım. İşte sınavdan beklentilerim ve sınav sonucum diye. O videoyu izlemeyi unutmayın. O shorts'u yani izlemeyi unutmayın. Öyle bir şekilde bu videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere. Öptüm.